Korkarız ne bir ah deriz.
Bana o İslam'ın kılıcını bulun.
Kral Baldwin'in ordusu Müslümanları yenilgiye uğratmış.
Geliyor. Kral olamıyorsan kralı yöneten ol.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin ellinci bölümünden sonra elli birinci bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Selahaddin Haçlılara esir mi düşecek? Melik Mevdud'un oğullarının gelişi, Börü Bey'in hamlesi ne olacak? Lord Guy Kudüs'ün başına geçebilecek mi? Balian'ın vedası, Eyyubi Devleti ne zaman kurulacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin ellinci bölümünde Kral Baldwin Kudüs'ün başına geçmeyi başardı ve otoritesini de korumayı başarmış ve herkese emir vermeye devam etmektedir. Ayrıca ellinci bölümde Selahaddin Beytülazam Kalesi'ni fethetmek için önemli hamlelerde bulunmuştu. Fakat Beytülazam Kalesi'ni fethedemeden tuzağa düşmüştü. Yeni bölümde de bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yüksek ihtimalle ellinci bölümde Sultan Selahaddin Kral Baldwin'in esiri olacaktır. Lakin yeni bölümde Selahaddin'in çok uzun süre esir düşeceğini düşünmemekteyiz. Muhtemelen yeni bölümde Sultan Selahaddin'in yokluğunda devletin başına Börü Bey geçecektir. Fakat bir ya da iki bölüm içinde kadroya Melik Mevdud'un oğulları dahil olacaklardır. Ve Melik Mevdud'un oğullarının kadroya dahil olmasıyla birlikte Sultan Selahaddin kurtulmadan önce ya da kurtulduktan sonra Sultan Selahaddin'in devlete hükmetmesini istemeyeceklerdir. Ve devlete kendilerinin hükmetmesini isteyeceklerdir. Lakin Melik Mevdud'un oğulları Sultan Selahaddin'e karşı ne kadar hamlelerde bulunacak olsalar da Zengi Devleti'nin başına geçemeyeceklerdir. Ve önümüzdeki bölümlerde Selahaddin ve Melik Mevdud'un oğulları arasında büyük bir savaşın yaşanacağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Börü Bey ise düşmanlarına karşı önemli hamlelerde bulunacak ve ağabeyi Selahaddin'in yokluğunda önemli girişimlerde bulunacak ve Zengi Devleti'ni koruyacaktır. Önümüzdeki bölümlerde de tahminlerimize göre Zengi Devleti yıkılacaktır. Ardından İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte Selahaddin ve İsmet Hatun arasında evlilik yaşanacak ve bu evlilikten sonra da Eyyubi Devleti'nin kurulacağını düşünmekteyiz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin bu sezonunun son sezon olup olmayacağı merak konusu.
Şu anda dizinin reytingleri oldukça az ve bundan ötürü dizinin bu sezonunun son sezon olması beklenmektedir. Eğer ki dizinin bu sezonu son sezon olur ise tahminlerimize göre sezon sonunda Kudüs Fethi'ni izleyeceğiz. Fakat eğer ki son anda bir değişiklik yapılır ve Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin üçüncü sezonu da seyirci karşısına çıkar ise yeni sezonda Kudüs Fethi'ni izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde Kral Baldwin'in durumu oldukça ağırlaşacaktır ve Kudüs'ün başına Lord Guy geçecektir ve tahminlerimize göre Lord Guy ve Selahaddin arasında yaşanılacak olan büyük savaş sonucunda Lord Guy mağlup olacak ve ölerek kadroya veda edecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde de Lord Guy'ın İbeli Bellion'ı öldüreceğini, Bellion karakterinin de ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin ellinci bölümünden sonra elli birinci bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Selahaddin Haçlılara esir mi düşecek? Melik Mevdud'un oğullarının gelişi, Börü Bey'in hamlesi ne olacak? Lord Guy Kudüs'ün başına geçebilecek mi? Bellion'ın vedası, Eyyubi Devleti ne zaman kurulacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin ellinci bölümünde Kral Baldwin Kudüs'ün başına geçmeyi başardı ve otoritesini de korumayı başarmış ve herkese emir vermeye devam etmektedir. Ayrıca ellinci bölümde Selahaddin Beytülazam Kalesi'ni fethetmek için önemli hamlelerde bulunmuştu. Fakat Beytülazam Kalesi'ni fethedemeden tuzağa düşmüştü. Yeni bölümde de bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yüksek ihtimalle ellinci bölümde Sultan Selahaddin Kral Baldwin'in esiri olacaktır. Lakin yeni bölümde Selahaddin'in çok uzun süre esir düşeceğini düşünmemekteyiz. Muhtemelen yeni bölümde Sultan Selahaddin'in yokluğunda devletin başına Börü Bey geçecektir. Fakat bir ya da iki bölüm içinde kadroya Melik Mevdud'un oğulları dahil olacaklardır. Ve Melik Mevdud'un oğullarının kadroya dahil olmasıyla birlikte Sultan Selahaddin kurtulmadan önce ya da kurtulduktan sonra Sultan Selahaddin'in devlete hükmetmesini istemeyeceklerdir. Ve devlete kendilerinin hükmetmesini isteyeceklerdir. Lakin Melik Mevdud'un oğulları Sultan Selahaddin'e karşı ne kadar hamlelerde bulunacak olsalar da Zengi devletinin başına geçemeyeceklerdir. Ve önümüzdeki bölümlerde Selahaddin ve Melik Mevdud'un oğulları arasında büyük bir savaşın yaşanacağını düşünmekteyiz.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Börü Bey ise düşmanlarına karşı önemli hamlelerde bulunacak ve ağabeyi Selahaddin'in yokluğunda önemli girişimlerde bulunacak ve Zengi Devleti'ni koruyacaktır. Önümüzdeki bölümlerde de tahminlerimize göre Zengi Devleti yıkılacaktır. Ardından İsmet Hatun'un gelişiyle birlikte Selahaddin ve İsmet Hatun arasında evlilik yaşanacak ve bu evlilikten sonra da Eyyubi Devleti'nin kurulacağını düşünmekteyiz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin bu sezonunun son sezon olup olmayacağı merak konusu. Şu anda dizinin reytingleri oldukça az ve bundan ötürü dizinin bu sezonunun son sezon olması beklenmektedir. Eğer ki dizinin bu sezonu son sezon olur ise tahminlerimize göre sezon sonunda Kudüs Fethi'ni izleyeceğiz. Fakat eğer ki son anda bir değişiklik yapılır ve Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin üçüncü sezonu da seyirci karşısına çıkar ise yeni sezonda Kudüs Fethi'ni izleyeceğimizi düşünmekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde Kral Baldwin'in durumu oldukça ağırlaşacaktır ve Kudüs'ün başına Lord Guy geçecektir ve tahminlerimize göre Lord Guy ve Selahaddin arasında yaşanılacak olan büyük savaş sonucunda Lord Guy mağlup olacak ve ölerek kadroya veda edecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde de Lord Guy'ın İbeli Bellion'ı öldüreceğini, Bellion karakterinin de ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.